Rüzgar boyu dediğimiz.
İzmir Büyükşehir Belediyesi, Mavişehir'de özellikle kış aylarında denizin yükselmesi sonucunda oluşabilecek su baskınlarını önlemek için Mavişehir Kıyı Rehabilitasyon Projesi'ni hazırladı.
Gerçekten ayrılmak istemiyorum. Yani orada bizim şehrimiz.
Proje için düzenlenen bilgilendirme toplantısında konuşan Karşıyaka Belediye Başkanı Cemil Tugay, projeyi herkesin desteklemesi gerektiğini söyledi.
Buna ihtiyacımız %100. Mutlaka mutlaka ileride daha da yükselecek deniz. Zaten hali hazırda bir de alttan biliyorsunuz sızıntının olması nedeniyle belli bir alanda başa çıkamadığımız bir su birikimi olayı var. Bu proje onun da önüne geçecek bir proje. Bunu hepimizin desteklemesi gerektiğini düşünüyorum.
4 kilometrelik sahil hattını kapsayan kıyı rehabilitasyon projesi ile kış aylarındaki taşkın riskinin sona erdirilmesi hedefleniyor.
Önündeki setin bu yükselmeye karşı yeterli bariyer oluşturamaması,
Bu kapsamda hem deniz suyu kabarmasıyla meydana gelebilecek taşkını hem de zemin altından deniz suyu geçişini engellemek için su içi betonu yapılacak.
dolmasıyla drenaj sisteminin de bu açıdan mümkün değil zaten.
Buna rağmen yerleşim bölgelerine su geçişi olması halinde yapılan kanallar aracılığıyla alınan su pompalanarak denize verilecek.
Olan, devamlılığı olan, dışarıya doğru yüksekliği de
Yağmur suyu ve deniz taşmasına bağlı olarak pompanın kapasitesi de artırılacak.
100. Mutlaka mutlaka ileride daha da yükselecek deniz.
Projenin 10 ay içerisinde tamamlanması hedefleniyor.
Bunun olması nedeniyle belli bir alanda.